Şu anda annemize doğum günü sürprizi yapıyoruz.
Evet, annemin bugün doğum günü. Ben çok heyecanlıyım.
Biz de çok heyecanlıyız.
Şunu da yapacağız, sonra şunu da yapacağız, şunu da yapacağız. En güzelleri gelecek. Şunu yakalım.
Bakalım nasıl bir tepki verecek. Şu anda haberi yok. Hepimiz çok heyecanlıyız. Annemize sürpriz yapacağız.
En güzeli geliyor.
En güzeli geliyor. En güzel anneye en güzel doğum günü elimizden geldiğince. Zirve, neler söyleyeceksin? Neler söyleyeceksin? Heyecanlı mısın? Hadi, anne bekliyor, hadi. Şu anda çok heyecanlı dakikalar yaşanıyor. Zirve, dön bakalım bana.
Hadi taşıyalım Zirve.
Hadi.
Ben de gideceğim.
Şu anda annemize pastayı götürüyoruz. Bakalım neler söyleyecek. Bir, iki, üç, başlayın. İyi ki doğdun Seda. İyi ki doğdun Seda. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Aşkım, gel.
Alkış, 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 alkış.
İyi ki doğdun.
Ay, teşekkür ederim.
Seda Hanım, bir üfleyin, dilek tutun, duyguları alalım.
Annemle ben üfleyeceğim.
Evet, çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Hadi gel beraber üfleyelim.
Mutlu yıllar. Seda Hanım, neler hissediyorsunuz?
Çok teşekkür ederim bu pasta için, güzel sözlerin için. Esoş'uma da teşekkür ederim. <laughs> İyi ki doğmuşum.
İyi ki doğmuşsun. En güzel annemize nice yılları olsun inşallah.
Teşekkür ederim.